Merhabalar, ben psikolog Gizem Daştan. Bu videomuzda size sınav kaygısı hakkında bazı bilgiler vereceğim. Sınav kaygısı dediğimiz durum, sınav öncesinde ve esnasında öğrenilen bilgilerin yeterli ve etkili bir biçimde kullanılamamasına sebep olan yoğun bir kaygı durumudur. Fiziksel belirtiler hepimiz için çok tanıdık gelecektir aslında. Huzursuzluk, uyku düzeninde bozukluklar, karın ağrısı, mide bulantısı, tedirginlik, kalp çarpıntısı ve sıkıntı olacak şekilde. Bir de ruhsal bilişsel özellikler de var belirtilerde. Kendini değersiz ve yetersiz hissetme, dikkatini toparlayamama gibi bu tarz belirtiler çok sık görüyoruz. Kaygıyı oluşturan en büyük etkenlerden biri gerçekçi olmayan düşüncelere sahip olmasıdır kişinin. Rekabetçi ve mükemmelliyetçi olan kişilik yapısına sahip kişilerde bunu daha çok görüyoruz. Ayrıca elbette ki ailenin, arkadaşların, yani kısacası sosyal çevrenin baskısı da kaygıyı çok fazla tetiklemektedir. O yüzden öğrencilerle iletişim kurarken çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Sınav kaygısıyla başa çıkmanın bazı yolları var. Bunlardan en önemlisi kaygıyı bastırmak değil, kaygıyı kabul etmek ve bununla başa çıkmayı öğrenmektir. Bir diğer yandan gevşeme egzersizleri, nefes egzersizleri, gerçekçi olmayan düşüncelerin yerine alternatif düşünce oluşturmak, düşünceleri durdurma ve dikkatini başka yönlere çekme tekniklerini kullanmak yöntemlerden bazılarıdır. Aileler bu dönemde en büyük desteği vermelidir çocuklara. Kıyaslama özellikle yapılmamalıdır. Koşulsuz bir şekilde sevmeleri, bunu göstermeleri daha doğru. Sınavın ölüm kalım meselesi olmadığını belli etmeleri, güven ve sorumluluk vermeli, olumlu geri bildirimler vermeliler. Bazı şeylerin üstesinden nasıl gelebileceklerine dair alternatif yollar oluşturmayı gösterebilirler. Sınavla ilgili konularda konuşurken daha dikkatli olmalıdırlar. Çocuklar yüreklendirilmelidirler ve desteklendiklerini bilmelidirler. Çocuğun duygu ve düşünceleri hakkında konuşmalarına fırsat vermelidirler. Gerekirse hatta bir uzman desteği almaları en büyük yardımlardan biri olacaktır.